Haziran'ın ertesi günü Sayın Demirtaş'ın açıklaması var. Asla AK Parti'nin içinde olduğu bir sürece, bir şeye, hükümete içeriden veya dışarıdan destek vermeyeceğiz. Bir aylık süreçte HDP'nin bu pozisyonun değiştiğini gördük. Bugünkü görüşmede de bunun dışında AK Parti ile her şeyi görüşmeye hazırız yaklaşımı içinde oldu. Bu doğrudur. Yani bu yaklaşım içinde olmak. İkinci boyutta tabii biz kendi istişarelerimizi de yapıyoruz. Böyle bir kanaat ortaklığı yok bizim tabanda veya teşkilat yapısında. Bugün de böyle bir koalisyon ortaklığı anlamında bir çerçeve oluşmuş değil. Bakış haritalarımızdaki farklılıklar dolayısıyla ve bu ifadelerin getirdiği birikim dolayısıyla HDP'nin de 80 milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altına girmiş olması Türkiye içinde, HDP içinde bir şans olarak görülebilir. Biz burada müzakere ederken silahlı grupların Türkiye'nin değişik şehirlerinde, illerinde, dağlarında varlığı bir çelişki teşkil eder. Yeni bir hükümet oluşturuyoruz. Yeni bir siyasi kontekst ortaya çıkıyor. Tam da vaktidir. Açık ve net tutum almanın vaktidir. Bu silahsızlanma Türkiye'de gerçekleşecek. Öyle veya böyle gerçekleşecek. Birlikte bunu gerçekleştirelim. Siz çağrıda bulunun ve Türkiye'de bütün silahlar teslim edilsin. Eğer demokrasiyle silah yan yana olmuyorsa, çok güzel bir şey söyledi Sayın Demirtaş. Demokrasi arttıkça silahların azalması minimuma, sonra da sıfıra inmesi lazım dedi. Çok güzel, işte bu. Duymak istediğimiz ifadeler bunlar. Ama arttı demokrasi Türkiye'de 12 yıl içinde. Silahların sayısı azaldı mı? Şu ise ya biz söyleriz ama onlar dinlemezler. Birincisi söylemeye devam etmeniz lazım dinleyene kadar. İkincisi, eğer bir süreç yürüyecekse şimdiye kadar olduğu gibi etkili olduğunuz varsayımıyla yürür. Etkiniz yoksa Türkiye'de silahsızlanmaya, İmralı'da görüşmelere devam etmeniz halinde ortaya çıkacak netice nedir?